Evet, yine harita üstündeki bilgi bize aslında ee, bir ipucu veriyor. Bağıl nem oranının yüksek olduğu alanlarda sıcaklık dağılışı daha düzenlidir. Yıllık sıcaklık farkları daha az çıkar bağıl nemin fazla olduğu yerlerde. Bu duruma göre haritada işaretli verilen yerlerin hangisinin yıllık sıcaklık farkının diğerlerine göre daha az olması beklenir? Şimdi bana ne istiyor? Bağıl nem oranı yüksek olsun istiyor. Arkadaşlar bir bölgede bağıl nem oranı yüksek diyorsa bağıl nemin yüksek olması demek aslında yağış oranının yüksek olması demektir. Hangisinde bağıl nem yüksek, yani yağış oranı yüksek? Rize'de. O zaman yıllık sıcaklık farkı Rize'de ne yapacak? Az çıkacak. Çünkü bağıl nemi yüksek. Hangisinde e, yıllık sıcaklık farkının diğerlerine göre daha az çıkması gerekir diyor. O zaman Rize olması lazım. Yani yağışın fazla olduğu yer olması gerekiyor. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır.